Merhaba değerli arkadaşlar. İmanla ilgili zaman zaman bize sorulan konulardan birisi de imanın insanlar arasında birbirine eşit olup olmadığı ile ilgili bir sorudur. Bu konuda Ebu Hanife'nin önemli bir tespiti var ki Ebu Hanife İslam düşüncesi açısından önemli şahsiyetlerden, önemli kişiliklerden birisidir. Kendi adıyla anılan bir fıkıh ekolü yanında aynı zamanda Maturidi düşüncenin de önemli fikir babalarından, fikir kaynaklarından birisidir. Bir anlamda Maturidi'nin ortaya çıkışını hazırlayan zemin Hanefi fıkhının Orta Asya'da yayılmasıyla oluşmuştur. Bu açıdan da önemli bir şahsiyettir. Ebu Hanife'nin önemli bir tespiti var değerli dostlar. Ebu Hanife der ki göktekilerle yerdekilerin imanı birbirine eşittir. Yani ne demek bu aslında? Gökyüzüyle Allah-u Alem ki melekler kastedilmektedir. Yani melekler dünyasıyla insanlar dünyası birbiriyle kıyas yapılarak ikisinde de imanın birbirine eşit oluşu vurgulanmıştır. Peki realitede, gerçekte böyle midir? Ya da Ebu Hanife'nin bu tespiti göktekilerle yerdekilerin imanı birbirine eşittir şeklindeki tespiti ne anlama gelir, ne ifade eder? Değerli dostlar, elbette ki iman öz itibariyle, temel yapısı itibariyle fark etmez. Kişiler arası değişikliğe uğramaz. Melekler de aynı şeye iman ederler, insanlar da aynı şeye iman ederler. Dolayısıyla buradaki Ebu Hanife'nin tespiti birincisi tasdik oluşu itibariyle insanın gönül dünyasındaki tasdik oluşu itibariyle imandır. İkincisi de inanılması gereken hususlar itibariyledir. Yani Ebu Hanife der ki melekler neye inanıyorsa insanlar da ona inanmak zorunda. Ya da peygamberler neyi tasdik ediyorsa insanlar da onu tasdik etmek zorunda. Yani inanılması gereken hususlar konusunda meleklerle insanlar, peygamberlerle diğer insanlar arasında bir fark yoktur. Bu noktada birbirine eşittirler. Çünkü iman esasları, rükünleri sabittir. Bir değişikliğe uğramaz. Kişiden kişiye farklılık taşımaz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla burada vurgulanan budur. Yani inanılması gereken esaslar itibariyle bir farklılık yoktur. İkinci bir noktada burada vurgulanan iman tasdiktir özü itibariyle. Gönlün, kalbin, yürekten gelen kabulüdür, benimsemesidir, tasdikidir. Bu yönüyle de iman farklılık taşımaz. Her ne kadar tasdikin dereceleri birbirinden farklı olsa da, insandan insana değişebilse de öz itibariyle, tasdik itibariyle, kabul itibariyle değişmez değerli arkadaşlar. Her insanda tasdik aynıdır. Tasdik temel rükündür, temel esastır, temel kabuldür. Tasdik olmadan bir iletişime, bir imana iman denmez değerli dostlar. İnsan kalbiyle, gönlüyle tasdik etmedikten sonra, onaylamadıktan sonra o imana iman adı verilmez. Zaten iman dediğimiz şey insan ile Allah arasındaki en özel iletişim biçimi, en özel ilişkidir değerli dostlar. İnsanı Allah'a bağlayan, insanı yaratıcıya bağlayan, insanı Tanrı'ya götüren önemli bir kavramdır iman. Aradaki bağdır.
O bağı oluşturan şey de tasdiktir. Gönül dünyasından gelen kabuldür, onaydır. İnsanın gönlen, kalben, bütün samimiyetiyle, bütün özüyle ve benliğiyle, kişiliğiyle yüce yaratıcıyı kabul etmesi, benimsemesi ve tasdik etmesidir. Dolayısıyla tasdik de temel rükündür. Her imanda mutlaka şöyle veya böyle yer alması gerekir. Dolayısıyla değerli dostlar, iman Ebu Hanife'nin vurguladığı şekliyle tasdik olması itibariyle artı inanılması gereken hususlar itibariyle farklılık taşımaz. Her insanda aynıdır. Meleklerle insanlar bu konuda farklılık taşımaz. Benzer şekilde peygamberlerin bu noktadan bakıldığı zaman iman ile sair insanların imanı da birbirine eşittir. Farklılık nerede ortaya çıkar? Farklılık derece noktasında ortaya çıkar değerli dostlar. Dolayısıyla hep örnek olarak verilir bir peygamberin imanı ile sair insanların imanı birbirine eşit değildir. Ya da Hazreti Ebu Bekir'in imanı ile Hazreti Ebu Bekir'in o tasdik boyutu güçlü bir şekilde vurgu bulur iman anlatımlarında. Dolayısıyla Hazreti Ebu Bekir'in imanı ile diğer insanların imanı birbirinden farklıdır. Buradaki farklılık derece itibariyle ortaya çıkar. Yoksa tasdikin varlığı ve yokluğu açısından bakarsanız burada bir eşitlik söz konusudur. Dolayısıyla Ebu Hanife bu eserlerinde, bize kadar intikal etmiş olan eserlerinde göktekilerle yerdekilerin imanı birbirine eşittir şeklindeki vurgusu tasdik ve inanılması gereken hususlar bakımındandır ki zaten Ebu Hanife de sonraki anlatımlarında derece itibariyle farklılıkların mevcudiyetini ve varlığını kabul eder ve benimser. Bir başka videomuzda imanın bir başka boyutuyla sizlere aktarmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.